Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte el açması poğaça yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, yaklaşık 7-8 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, yaklaşık 3 çorba kaşığı şeker, 1 paket instant maya, 2 tane yumurta. Yumurtaların beyazını içi için, sarılarını üzeri için kullanacağız. Üzeri için susam ve çörek otu. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben mayamı ve ılık sütümü kabıma boşalttım. Şimdi ılık suyumu ekliyorum. Önce sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Sıvı yağımı ekliyorum. Ve bu karışımı plastik veyahut tahta bir spatula olur, karıştırıcı olur. Karıştırıyoruz. Mayamızın aktif bir hale gelmesi için şekerimi ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi yumurtamın sarısını ve beyazını ayırıyorum. Beyazları karışımımızın içine girecek. Sarılarını ayırıyorum. Sarılarını atmıyoruz arkadaşlar. Üzeri için kullanacağız. Yalnız yumurtalarınızı önceden buzdolabında muhafaza ediyorsanız önceden çıkarmanız daha güzel bir tat verir. Tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben tuzumu un ile birlikte ekleyeceğim.
Yaklaşık 7-8 su bardağı un kullanacağım. Bu ununuzun kalitesine göre değişir. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Gayet güzel kabardı. Şimdi sırada şekil verme zamanı. Öncelikle bir hamurumuzu açalım. Havasını alalım tekrardan. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet güzel kabarmış. Öncelikle hamurumuzun havasını alıyoruz. Hamurumuzun şimdi havasını bir güzel alıyoruz. Hatta tezgahımıza böyle alalım. Evet arkadaşlar, bir diğerini de gösteriyorum sizlere şu anda. Bu şekilde bir bıçak yardımı ile çizikler atıyoruz. İç harcımızdan koyuyoruz. Benim iç harcımda bu köy peyniri ve dereotu var. Siz istediğiniz bir şekilde iç harcı hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde doluyoruz birbirine. Tırtıl şeklini aldı arkadaşlar. Ben bu şekilde yuvarlıyorum. Papatya şeklini alıyor. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz.